Kabak çiçeği, kabaklar açtı, döküyor bir yandan meyvesini veriyor. İşte bak kabak. Bu videomuzda arkadaşlar boş çiçek, dolu çiçek nedir? Bakın boş çiçek. Şöyle bir güzelce çiçek. Bunun çok güzel kızartması dolması olur. Şuradan şöyle boş. Bu dolu. Bak. Şuna geçelim. İşte bak boş çiçekler. Ta şuradan. Yani kabak vermiyor. Kabağı yok. Bunları toplayacağız, dolma yapacağız, kızartma yapacağız. Çiçek kızartması çok güzel olur. Hemen şurada gidelim. Bak. Kabak ve boş çiçek. Dolu çiçek. Dolu. Bu kabak. Şöyle dolu. Şurada da kabak var. Boş çiçek. Meyvesiz. Şuradan gelir. Bu boş çiçek. Bu da boş. Boş. Kabak çiçeğinden yemek olur mu? Olur. Şuralarını keseceğiz. Dolması olur çok güzel. Kızartması olur çok güzel. Ha. Dolular şöyle döker döker. Şuradan çiçeğini atar kabak. Bak bu da dolu. Aha. Buradan kabağını veriyor. Boşlar da işte sap kısmından yukarı kadar böyle hiçbir şey yok. Kabak çiçeğinden çok şey olur. Her şey olur.
Aşkabağı çiçeklerinden bahsettik. Aşkabağı çeşidi bayağı bir çeşit, kabak çeşidi var. Arılar da görevini yapıyor, bal alıyor çiçeklerin içinden. Aşkabağı, bal kabağı. Bu bal kabağı değil, aşkabağı. Aşkabağı köken atmıyor. Atanı da oluyor. Çiçeklerin hepsi boş. Yani dipten beri bak. Dipten beri şöyle kabak vermemiş. Başlıyor. Aha, kabak yok, meyve yok, çiçek var. Bunları kızartacağız, bunları dolduracağız. Dolu çiçekleri alıp dolduramayız. Bunlarda da hiç kabak yok. Heh, şurada var. Kabak çeşidi dedik ya, bu kabak çeşidi de farklı. Beyaz, bodur bodur bak, aşkabağı bu. Bal kabağı değil. Dolu. Bak kabağı. Sapından şöyle kabak. Ve çiçek. Boş az önce gösterdim. Şurada var mı? Boş varmış, kurumuş. Aha, koparalım. Bak, düştü çiçeği. Şu. Hiçbir şey olmaz. Ucunda çiçek olur. Ha, bunda dolu. Bu doluları elleyemeyiz. Konumuz kabak. Arkadaşlar kabağımız çok bu sene. Arkadaşlar aş kabaklarını çektik. Bal kabağı. Bu da aş kabağı. Bu da aş kabağı. Maşallah. Bunlar aş kabağı değil. Bunlar bal kabağı artık. Şöyle köken atar. Yapraklarıyla, kökenleriyle bal kabağını zaten hemen ayırt edebiliriz. Bal kabaklarında da çiçekler var. Boş. Bal kabağının çiçeği bak şöyle olur. Güdük.
Çok farklı olur. Şuradan şunu koparayım da nasıl olsa toplayacağım. Aşkabağının çiçeğiyle bal kabağının çiçeğini hemen ikisini yan yana getirelim. Bakın. Bal kabağının çiçeğinin şöyle sirvi sirvi yerleri yok. Topak. Çok net belli. Rengi de açık olur. Bu bal kabağı, bu aşkabağı çiçeği. İkisini yan yana koyduğumuzda dalını getirelim. Netliği görebiliyoruz. Farkı görüyoruz arkadaşlar. Evet. Bal kabağı çiçeği, aşkabağı çiçeği. Çok belli bak. Renk de belli, şekil de belli. Bal kabağı biraz daha acımsı olur. Yani çiçeği hafiften. Bu da doldurulur ama aşkabağı kadar güzel olmuyor. Dolu bu çiçek. Dolu bir çiçek, süper. Durum bu. Bu arkadaşlar durum. Bal kabaklarını da gördük. Boş ve dolu çiçek nedirdi? Videomuzda konumuz. Anlatmış olduk. Bal kabaklarının yeri geniş olması gerekiyor. Kökenleri böyle çok uzar, çok gider. Bayağı bir geniş olacak. Yani dikerken bunu hesaplayarak dikelim arkadaşlar. Kabak tarlamızdan hoşça kalın, sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için ayrıca çok çok teşekkür ederim.